Demir, baktırın. B12, C vitamini, magnezyum, çinko, selenyum. Unuttuğumuz var mı? Bunlar vücudu sistemi ayakta tutanlar galiba.
Ayakta tutanlar bunlar. Aslında hepsi ayakta tutuyor.
Hepsi.
Mesela
Ama vücutta bunlar daha mı?
baş ağrısını sayarken mesela tuzu az alıyorsanız veya alkolü fazla aldınız, idrara çok çıktınız veya size tansiyon ilacı, diüretik dediğimiz bir ilaç grubunun ilaç ver, idrara çok çıktınız ama sıvıyı da az aldınız.
Hı hı.
Bir anda sodyum dengeniz bozulur. Şiddetli bir baş ağrısı yaşarsınız. Dünya kadar ilaç verirler, MR çekerler, onu bunu şunu her şeyi yaparlar. Bir şey yok. Senin bir şeyin yok, psikolojik derler. Ama az su aldığı için veya çok idrara çıktığı için sodyum metabolizması bozulduğu için baş ağrısı, dilinde peltekleşme olur. Bunu basit bir şekilde suyu verdiğiniz zaman veya sodyum dengesini sağladığınızda 3-4 saat sonra karşınızda gözlerinin içi gülen, baş ağrısı bitmiş insan görürsünüz. Çok fazla detaylarda da boğulmamak gerekiyor.